Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Bir Merkez Bankası kararı akşamı. Çok kritik, çok önemli bir karar biliyorsunuz. Tüm dünyanın gözü bizdeydi. Acaba gene işte o hamleyi yapabileceğiz mi? Yani iktisat <laughs> tarihine altın harflerle yazılacak bu deneyi sürdürebileceğiz mi? Tabii ki sürdüremedik. Yani gene e, sabit tuttuk, mecburen tuttuk. Zaten komple tuttuk da e, faizi de sabit tutmuş olduk. E, faizi indiremedik. Arttırmak gibi bir lüksümüz zaten bizim yok. Hani dünya arttıra dursun. Biz zaten söylüyoruz yani e, faizi düşürerek enflasyonu düşürmeyi düşünüyoruz. Bir de kur korumalı mevduatımız var. Bir de altın şeyimiz var, korumalısı falan. Onlar var. Şimdi bakacağız. Şimdi ne, şimdi neye bakacağız? Dolara bakacağız. Altına bakacağız. Ee, bir de neye bakalım? Ee, bir de borsalara bakalım ya. Ne oluyor diye. Geçen gün borsacılar isyan etmiş. <laughs> Abi Bitcoin'e baktım, borsaya bakmadın diye. Tabii bu arada borsa deyince ne yazık ki memlekette herkes artık borsacı olmaya başladı. Yani e, insanlar bir ara biliyorsunuz araba alıp satıyorlardı, ev alıp satıyorlardı. Şimdi artık orada fiyatlar belli bir noktaya gelince herkes borsaya gelmeye başladı. <clears throat> Borsa demişken biliyorsunuz gene e, dün bir indirime gittik. Özellikle geçen seferki gibi insanlar e, borsa tarafını biraz öğrensin veya finansal piyasaları öğrensin diye bütün eğitim setlerinde yüzde otuzluk bu ay sonuna kadar sadece geçerli olacak bir e, indirime gittik. <clears throat> Burada çok fazla soru geldi bugün maille. Şimdi bunlara böyle hani genelde aslında herkesin buradan cevap vermemiz lazım ama bazen gereksiz insanlar diyor ki ya işte kardeşim niye eğitimlerden bahsediyorsun? Sanki adam bana para veriyor. Kanal babasının kanalı. Yani ben insanların bana sorduğu soruyu burada kendi kanalımdan cevaplayamaz hale geldim artık. Tabii bu bizim kendi şeyimiz yani ne takıyorsun kafana diyeceksin Burak da. Şimdi arkadaşlar <clears throat> üç tane ana eğitim var dedik. Bir tanesi trade psikolojisi, yatırımcı disiplini. Bu temel eğitim. Yani bir grafik nasıl okunur, piyasaların birbirleriyle korelasyonu, finansal piyasalara nasıl bakılmalı, nasıl işlem yapılmalı. Burada teknik analizi kullanarak işlem yapmayı öğretiyoruz. Nasıl pozisyon açacağınızı, pozisyonu nasıl yürüteceğinizi, bu kripto olur, altın olur, dolar olur, borsa olur, her şey için aklınıza gelebilecek her türlü grafiği olan enstrümanı yorumlayacak bir hale geliyorsunuz. İkinci eğitim borsa ise sadece borsa ağırlıklı. İşte borsada hangi hisseler alınır? Hangiler spekülatiftir? İşte tahtalarda aracı kurum dağılımları, takas analizleri, spekülatörlerin davranış tarzları, bunların videoyla görüntüleri, bütün bunları öğrendiğiniz ikinci eğitim. Bu iki eğitimi avantajlı paket dedik. Yani bu iki eğitimi alana daha indirimli bir fiyat verdik ki hani insanlar hani daha çok böyle borsaya herkes çok soğuk bakıyordu. Biz de borsaya insanları yönlendirmek için iki eğitimi bir yapıp fiyatını daha uygun yaptık avantajlı pakette.
Bir de ileri düzey V I O P var. Onu da çok soran var ama bizdeki V I O P sizin etrafta gittiğiniz V I O P eğitimi gibi değil. Bu çok spesifik, çok işte aradaki arbitrajlar, pair trade'ler, endeks hedge'leri, V I O P'u tek taraflı nasıl trade edersin, pay vadeliği nasıl trade edersin, arbitrajlar. Yani dolayısıyla orada belli bir temel arıyorum ve e, siteye eğer mail atarsanız özellikle daha profesyonel arkadaşlar info at b four the news nokta com veya işte sıfır beş yüz kırk üç üç yüz seksen beş doksan sekiz doksan dokuz WhatsApp hattına mesaj atarsanız herkesle birebir kendim konuşuyorum. Dediğim gibi burada siteden kendiniz girip bakabilirsiniz. Dediğim gibi V I O P birazcık arkadaşlar şey, yani benim önem verdiğim bir yer. Temeliniz olmadan onu almanızın hiçbir anlamı yok. Temelin olup olmadığına bir bakıyorum. Ne biliyorsun ne bilmiyorsun, ona göre yönlendiriyorum. İnsanlarda şu var abi işte yapabilir miyim falan. Vallahi iki gözün varsa iki kulağın varsa yapabilirsin. Niye yapamayacaksın? Herhangi bir şey mezun olmana falan gerek yok. Biz bir C V almıyoruz. O yüzden lütfen arkadaşlar rahat olun. Devamlı da mail atmayın. Allah aşkına videoyu dinleyin. <laughs> Orada yazılanları da okuyun. Ya bugün yüz tane mail vardı ya. Soru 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 soru. Hep de aynı şeyler soruluyor. Zaten anlatıyoruz. Siteye girin, bir okuyun. Ee, biraz böyle bir <laughs> emek harcayın. Şimdi geldik dolara. Şimdi arkadaşlar bu iş hani açılışta da söylediğim gibi ne yazık ki ülkenin gittiği nokta zaten hepimiz biliyoruz. Yani işte domatesin otuz beş kırk lira olduğu yerde, bütün gıda ürünlerinin ikiye katladığı yerde bugün dolar T L'yi on dört elli altıda tutuyor olmanızın hiçbir anlamı, hiçbir manası yok. Şu anda aslında bir kazanç, bir zamanımız var. Nedir bu zaman? İşte bu Rusya-Ukrayna savaşındaki işin olumlu tarafı bize kaydı. Rüzgar bize döndü. Biz ama bu rüzgarı arkamıza alıp doğru adımlar atmadığımız için, hala aynı kafa gittiğimiz için işte K K M ile işi götüreceğimizi ki bu K K M yarın öbürsü gün bizim başımıza büyük bela olacak arkadaşlar. Bakın ülkedeki krizi bu patlatacak bu sefer. Yani kendi yarattıkları enstrüman patlatacak. Çünkü yani bu zaten dolara gidecek olan long pozisyon. Siz bunu bir gün illaki bitireceksiniz. Bitirdiğiniz anda bu para nereye gidecek? <laughs> Keşke borsaya gelse de. E, dolara gidecek. E, dolara gittiği zaman peki ne olacak? Veya bunu bitirmeden önce sizce birileri bunu önden doları satın alıp arkadan K K M'yi bitirip o sefer, yani bizi çok acayip günler bekliyor. Çok acayip günler bekliyor. İnşallah şu rüzgarın arkamızda olduğu dönem Doğru birkaç makroekonomik adım, doğru bir revizyon yaparsak ülkeyi bu çıkmazdan kurtarırız. Aksi takdirde şu anda sadece ve sadece arkadaşlar ne yazık ki zaman kazanmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Yani bazen böyle konuşurken de hani ulan üzülüyorum da e, çünkü hani iki sene üç sene önce bu hani devamlı bir felaket tellallığı var biliyorsunuz finansal piyasalarda. Ama yani adamlar haklı. Yani bakın adamlar temel anlamda hep haklıydı zaten. Yani iki sene önce de haklılardı temel olarak. Temel olarak konuştukları her şey doğru. Sadece fazla abartıyorlardı bilmem. Ama iş piyasaya gelince işte ne oldu? yedi liralardan beş liralara düştük. beş liradan tekrar yedi liraya çıktık. Ha ondan sonra bir baskılama oldu. Sonra zaten o baskılamanın sonucunda da perişan olduk. Şimdi gene herkes aynı şeyi söylüyor. Tüm ekonomistler, tüm ya. Ne yazık ki bu sefer ben de hani işin ters tarafında duramıyorum. Çünkü e, bu şekilde bir şeyi çözmenize imkan, ihtimal yok. Sadece bu şekilde günü kurtarırız. Ama tekrar ediyorum, arkamıza gelen bu rüzgarı doğru kullanacak birkaç adım atarsak belki bu işi kurtarırız. Aksi takdirde şu andaki şekilde gidersek e, ne yazık ki işte on dört elli altıların dip olduğu, on dört seksen altı kırıldığı anda da işlerin bambaşka yere evrimleşeceği bir e, dolar kuruyla karşı karşıya kalırız arkadaşlar. Şimdi grafiksel olarak şöyle bir bakalım. Yani konuştuklarımızın arka tarafında neler var diye bir bakalım. Şimdi dedik ki, şimdi bakın. Şimdi bir kere on yıllıklar yükselmeye devam ediyor. iki seksenlere tekrardan yükseldi bugün. Dolar endeksi tam doksan dokuz buçuklara gelmişti. Bugün tekrar yüz buçukların üstüne attı. Şimdi bize yakın olan bir para birimi olan biliyorsunuz U S D Z A R, yani Güney Afrika, dolar Güney Afrika randı. Burada bir sanki bir çift dip oluşumu, şuradaki yaklaşık üç dört aylık düşüş trendini sanki yukarı doğru yavaş yavaş bir dönüş ibaresi. Bu da hani bizim gibi gelişmekte olan piyasalarda doların belki kuvvetlenmeye başlayacağı bir dönemi getirebilir. İçeride bize baktığınız zaman hani, e, biz tamam elli altı bir şekilde tutuyor. elli altı bir şekilde tutuyor. Ee, seans içi chartlara baktığınız zaman işte ne dedik? Önümüzde bakın en önemli bariyer on dört seksen, arkadan da on dört seksen altı. Yani şu on dört seksen altı bölgesi yukarı doğru geçilmediği sürece hala daha süremiz var. Dava şu elli altıyı aşağı kırabilmekte. Şimdi bunu aşağı kıramıyorsak, burada devamlı alıcı geliyorsa bunun sebebi işte şu andaki yapılan icraata burada güvenilmemesi ve bu fiyattaki destekten alış gelmesi. Eğer doğru birkaç hamle yapabilsek, şu elli altıyı bir kırsak en azından bir yirmi beşlere kadar, on dört onlara kadar bir rahatlasak bize gene zaman kazandıracak. Ama bu elli altı üzerinde tutunduğumuz sürece arkadaşlar Ne yazık ki sıkıntı hala da devam ediyor. Tamam, <clears throat> şu anda panik yapacak bir şey yok. Ama yarın öbürsü gün on dört seksen ve seksen altı kırıldığı anda ne yazık ki arkadaşlar panik yapmaya başlıyoruz diyeceğiz. İnşallah hükümet bize bunu söylettirmez. Ons altın tarafında ise bin dokuz yüz altmış beşin üzerine oturmaya çalışan bir ons altın var. Yani şu kırdığı direnci üzerinde oturmaya kalmaya çalışıyoruz. Ortalamaların zaten üzerindeyiz. O yönden de bir sıkıntı yok. Birazcık daha güç toplayacak gibi. Ortalamalar yani bin dokuz yüz ellilerin altına gelmediği sürece altında hala daha, e, yukarı gitme potansiyeli devam ediyor arkadaşlar. Borsaya baktığınız zaman, e, bizim borsamızdaki olumluluk bakın devam ediyor. Ee, özellikle son bir buçuk iki aydan beri gerçekten çok iyi bir para kazandırdı. Geçen sene de iyi bir para kazandırmıştı. Dolayısıyla trend hala devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Ama olay daha çok bankalarda, yani X Bank tarafında. Bankalarda da yarın bu filamayı bakalım kırıp kıramayacağımızı göreceğiz. Bu arada yarın demişken de Allah kısmet ederse yarın biliyorsunuz her sabah A L B World tarafında canlı yayınımız oluyor. Allah kısmet ederse yarın saat dokuz kırk beş gibi de Bloomberg'de Zeynep Hanım'ın programında bir üç dört dakikalık genel bir piyasa hakkında da yorum vereceğiz. Vakti olan yarın sabah da izler. Böyle değişik oluyor. Böyle televizyonda böyle gömlek mömlek biraz daha böyle bir kibar mibar falan bir tip oluyorum. Halbuki hiç benlik işler değil ama, e, konsept öyle. <laughs> O yüzden <laughs> orası da bir değişik oluyor. E, dediğim gibi Eğitimlerle ilgili de arkadaşlar lütfen ama lütfen e, öğrenin. Öğrenin. Yani bu benim samimiyetimi çok iyi bilirsiniz. İnsanlarla konuşuyorum. Ben, ben benim için değil. Başka bir sürü kardeşlerimiz var eğitim veren. İnternette bir sürü eğitimler var. Alın. Alın. Eğitim alın ki paranızla karar verirken doğru adımlar atabilin. Kendi süzgeçinizden geçirin. Yani benim ne söylediğimi veya senin X kişiyi seviyorsundur. Abi ben şunu seviyorum. Tamam. Onu dinlerken eğer sen de adamla aynı lisanı kullanır, sen de adamın ne dediğini biraz anlarsan, ha bu adam doğru söylüyor, ya ulan yok ya bu adamı ben yıllardır boşuna izlemişim diyeceksin ki büyük ihtimalle böyle söyleyeceksin. Yani çünkü kendi gözünüz açılacak. Önemli olan da zaten sizin bir şeyler. Yani hep aynı şeyi söylüyorum. Emeksiz para yok arkadaşlar. Şansa kazanılan para aynı şekilde geri gider. Şans bir kere iki kere yanınızda olur ama dönüşte bütün parayı geri kaybedersiniz. O yüzden e, her işte olduğu gibi emek harcayarak, çalışarak, bunlar emin olun zor şeyler değil. Birazcık kendinizi verin, emin olun daha farklı bakmaya başlayacaksınız. Herkese hayırlı akşamlar. İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel haberler, <laughs> daha güzel videolar çekeriz diyelim. Ne diyelim?